Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada 26 Mayıs Pazartesi bülteniyle karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü günün korner tercihlerini aklıma yatan böyle ikili bir kupon olursa da korner kuponu olarak öneriyorum. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Zaten cuma günleri de tam kadro oradayız. Artı orayı da asla boş bırakmıyoruz. Mesela bugün bir anket yayınladım. Paylaşmış olduğum hangi kupon istiyorsunuz diye. Norveç kuponu var. Çerezlik düşük misli böyle yüksek oranlı bir kuponumuz var. Bir de günün ideal teklisi var arkadaşlar. Bakalım günün sonunda hangisi daha çok yüzdeyle istenecek, onu vereceğim ücretsiz gruba. Mutlaka da bekliyorum. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar gelsinler arkadaşlar. Ligler bitti ama bizim ligler devam ediyor. Kuzey ligleri, Norveç, Finlandiya, Slovenya devam ediyor arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, bizde maç bitmez. 7-24, 365 gün maç var. Yakında Belarus başlayacak. Avustralya devam ediyor. Devam ediyor da devam ediyor arkadaşlar. Gelmenizde fayda var derim. Hazır gruplardan da bahsetmişken ücretli grubumuzdan bahsedelim. Şuraya şöyle listesini bırakacağım. Kasa katlama teklimiz var. Eski takipçilerim beni bilir. Yani her gün bir tane kale maçı paylaşıyordum. Bu maçı da oraya ücretli grubu artık vermeye başladım. Her gün bir tane bir tek seçenek. MBS kuralına bakmadan <coughs> günün en çok güvendiğim maçının teklisini, tercihini oraya bırakıyorum. Fiyatı 150 liradır. Günlük 5 liraya tekabül eder. 5 lira karşılığında da her gün bu hizmeti alacaksınız. Ha gelir gelmez bilemem ama en güvendiğim maçın tercihini oraya bırakıyorum. Başarı oranımız da yüksek. Zaten bu ayda bakalım başladık. ÇTR'sini de ay sonunda bir Z raporu olarak söyleyeceğim. Ne kadar artıdayız, nasıl eksideyiz, kaç tane paylaştık, kaçı geldi, kaçı gelmedi. Ay sonunda, yani daha doğrusu ayın birinde yayınlayacağım. Hem ücretsiz grupta hem de burada bakalım neler olacak. Bir ikinci grubumuzda VIP Telegram grubumuz var. Orada da kuponlar, canlılar, işte yurt içi, yurt dışı kuponları ve canlılarımız mevcut. Orasında fiyatı 1000 liradır. Bir de WhatsApp grubumuz var. İletişim numarası altta yazıyor. Oranın fiyatı da 2000 lira arkadaşlar.
Tüm gruplardaki paylaşımları <coughs> görebilecek. Artı orada biraz daha tabii profesyonel bakıyoruz oraya ve biraz daha yüksek misli öneriyoruz. Dolayısıyla hani 50 liralık 100 liralık kupon yapanların oraya gelmeden hiçbir anlamı yok. Kasası yüksek olanlar, yüksek misli oynayanlar oraya gelmelerini tavsiye ederim. Orada dediğim gibi biraz daha böyle oran düşük ama güven yüksek ve mislisi yüksek kuponlar tercihlerimizde bulunuyoruz. Ağırlıkla yurt dışı tercihlerimiz oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı da WhatsApp grubuna gelmek isteyen arkadaşlar bir mesaj atarlarsa en kısa sürede müsait olduğumuz bir sürede hemen dönüş yapacağız. Birebir görüşüp detaylı bir şekilde anlaşacağız arkadaşlar. Onun için gelmek isteyenler bir mesaj bırakmaları yeterli olur. Evet. <clears throat> Cumartesi günü güzel bir gün geçti. Değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Bolca da mesaj aldım. Çok teşekkür ediyorum. Nedir? Bir kere Danimarka Ligi'nden 3 tane maç paylaşmıştım. Üçünü de karşılıklı gol var ve 2.5 üst olarak önermiştim. Aalborg maçı 3-1, Vejle maçı 2-3 ve Silkeborg maçı 1-2 sonuçlandı. Üçü de geldi. Çok sayıda tebrik ediyorum. Çok sayıda mesaj aldım. Tebriklerdi. Sağ olun, var olun. Fakat bir arkadaşımız <coughs> özür dilerim. Bir arkadaşımız şöyle bir mesaj yazmış. Abi sadece KG ve 2.5 üst seçenekleri, başka seçenek bilmiyor musun diye. Şimdi arkadaşlar biz zaten burada bas bas söylüyorum. Ha, bir tane de takipçimiz çok güzel bir mesaj yazmış arkadaşlar cevap olarak. Adam zaten söylüyor. Biz taraf oynamıyoruz. Gollere yöneliyoruz. Yani gollere yöneldiğimiz zaman ne yapacağız tabii ki? Tabii ki 2.5 üst karşılıklı gol var. Tarafın 2 golü ilk yarı gol atar. Bunları öneriyoruz. Artı aklına yatan olursa tarafta veriyor tabii ki diye söylemiş. Teşekkür ederim takipçimize de. Çok güzel bir cevap olmuş o arkadaşımıza. Önemli olan burada kazanmak arkadaşlar. Yani taraf oynayıp da 90 dakika boyunca işte maç atıyorum 1-0 aman gol yemesin diye oturup böyle dua mı etmek lazım? Maçı böyle bir stresle mi izlemek lazım? Hayır. Ya, taraf oynayacağım ama evin iki tane golünü ya da tarafın iki tane golünü alırım. Hani futbolun meyvesi gol ya. Evin iki tane golünü alırım. Gol olsun diye bir adrenalinle, bir heyecanla, bir şevkle maçı izlerim. Ama gol olmasın <laughs> diye izlenmez maç. Bunun için gollere yönelmek daha mantıklı. Yani taraf oynayanlara da tabii ki bol şans diliyoruz. Evet. Galatasaray Göztepe maçında da gene ana bahsimiz geldi. Galatasaray'ın iki tane gol atar ana bahsimizdi. İlk yarıdan gol sesi çıkmadı maalesef.
İkinci yarı atılan gollerle maçı 2-0 Galatasaray kazandı. Göztepe çok geldi ama atamadı arkadaşlar. Kasımpaşa Gaziantep maçı basit bir maçtı zaten. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstte 3.5 üstte taşınmasını bekliyorum demiştim. Maç 2-2 bitti. Basel Lausanne, bizim Basel'imiz bizi gene yanıltmadı. Evin iki tane atanağına bahsedildi. İlk yarı gol atanağına bahsedildi. Hatta tarih yönetimi yazdım da gruba herhalde dedim bizim videoyu izlemiş. Basel'i sürekli ala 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 iki atarını kapatmış. 3 atarını açmıştı. 3 atarını alalım diye grupta da verdim. 4 attı arkadaşlar. 4-0 bitti. Belçika Ligi'nden de Dender Mechelen maçı da gene maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstte 3.5 üstte taşınmasını bekliyorum demiştim. Maç 2-2 bitti. Yanıldığımız bir maç. Westerlo Standard Liège gol oldu ama iptaller geldi ve maç maalesef 0-0 bitti arkadaşlar. Tek yanıldığımız maç oydu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet, pazar günü videosu da yayında, izlemeyen arkadaşlar mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Evet, biraz 7 dakika olmuş giriş, uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Beğenilerle başlayalım. Bir like bir de hype arkadaşlar. Evet, skor sorununa başlayayım. Tabii ki hangisi? Hatayspor Fenerbahçe maçının skorunu bilen herkese ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları da bekliyorum. Bu maçtan da devam edeyim. Şimdi aldığımız haberlere göre Fenerbahçe'de birçok futbolcu artık eşyalarını toparlamaya başlamış ve yaprak dökümü de başlayacak. Fakat sevindirici bir haber var. Tabii bunlar sadece kulis söylentileri. Jeremy Doku arkadaşlar. Jeremy Doku için herhalde bir ön talep görüşmesi mi olmuş? Bir şeyler kulağıma geldi ama tabii ne kadar net, ne kadar doğru bilemiyoruz. Bunu daha sonra ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Doku Manchester City'de sağ kanat oynayan bir futbolcu. Değeri 55 milyon euro. Bakalım Fenerbahçe herhalde bu şahsın peşindeymiş diye bir duyum aldık. Ne kadar doğru yalan bilemiyorum tabii ki. Neyse geçelim arkadaşlar. Şimdi burada ne alabiliriz diye. Maalesef İddaa risk yönetimi her geçen gün işin biraz daha böyle cılkını çıkartıyor. Fenerbahçe maçında doğru dürüst oran açılmamış. Nedir alan? Ya ilk yarı 2, ilk yarı 1.5 üst ve karşılıklı gol var tercihleri açılmış. Bir de maçında 4.5 üstten açmış. 3.5 üstten açmışlar. 1.40 orandan sonra kapatmışlar. 4.5 üstten çevirmişler. Ben böyle çok aman aman bol gollü mücadele beklemiyorum arkadaşlar. Çünkü sezon bitti. Herkesin Hatayspor düştü. Fenerbahçe ikinci liderliği kaybetti. İkinci, yani burada bitse de gitsek havasıyla.
olacak. Çok fazla alternatifimiz yok. 4.5 üstüne gitmeyeceğim. Maçta böyle 5 tane gol çıkabileceğini zannetmiyorum. Ha, erken bir penaltı olur, şu olur, bu olur bilemem tabii ki. Ama normal şartlarda anlattığım sebeplerden dolayı bitse de gitsek derdinde oynayacaklar. 5 tane gole çıkmasını beklemiyorum. Için 4.5 üste gitmedim. 3.5 üstü olsaydı 3.5 üstte derdik. Belki canlıyı beklersek canlıda açarlarsa alırız. Alınabilecek dediğim gibi 3 tane oran var arkadaşlar. Ya ilk yarı 2 seçeneğine gideceğiz. Fenerbahçe'nin kazanmasına güvenir miyim? Tabii ki güvenmiyorum Fenerbahçe'ye ilk yarı. Ben gollere gideceğim arkadaşlar. İlk yarı 1.5 üst diyeceğim. Ve Fenerbahçe'nin de burada mutlaka Hatayspor'dan da gol yiyebileceğini düşündüğümden dolayı ben Hatayspor'da bir tane araya sıkıştırırsa karşılıklı gol var da deneyeceğim. Ona da fena değil. Denemeye değer. Ama 4.5 üst almayın arkadaşlar. Maç önü, maç canlıyı bekleyelim. Canlı da 2.5, 3.5 çok rahat bir şekilde gelmesini beklediğim bir mücadele. Evet, devam ediyoruz. Saat 20'de İsveç'e gidiyoruz. Norrköping Mjällby'yi ağırlıyor. Burada gene arkadaşlar böyle bir maçın böyle bir 1-1 var gibi. Tabii önce uyarımı yapayım. Pazartesi günleri bülten kısıt olduğu için tüm dünya bu maçlara yönelecek. Genellikle pazartesi günleri karşılıklı gol var çıkıyor. Böyle aman aman bol gollü mücadeleler geçmiyor arkadaşlar. Onun için biraz temkinli, biraz da mislileri düşük tutmakta fayda var derim. Evet, Norrköping Mjällby maçında da gene arkadaşlar maçın böyle bir 1-1 var gibi duruyor. Dönse bile taraflardan bir tarafa 1-2, 2-1 gibi döner ve öyle de biter diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı daha çok ön plana çıkartıyorum. Karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlarımızdan mutlaka çıkacaktır. 2.5 üst buna da var ama maçın böyle 4-5 golleri çıkmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Böyle yani 1-2, 2-1 gibi bir skor geçiyor. Aklımdan bu yılda bitecek 2-3 golü mutlaka deneyelim. 1.91 gibi bir oranı var. 2-3 gol her zaman için risklidir. Erken bir penaltı, erken bir kırmızı kart işin rengini değiştirebilir. Düşük misli oynayan arkadaşlar 2-3 golü denemelerinde fayda var derim. Biz de böyle düşük 50 liralık 100 liralık yaptığımız kuponlarda mutlaka 2-3 golü deneyeceğiz. Oran da güzel 1.91 arkadaşlar. Neden olmasın? Devam ediyoruz. Gene bir diğer maçımız saat gene 20'de. Bu sefer İsveç 2. Lige gidiyoruz. Landskrona Falkenbergs'i ağırlıyor. Burada da gene arkadaşlar az önce anlattığımın aynısını burada tekrar etmek istiyorum. Sanki böyle bir maçın böyle bir var gibi duruyor. Dönse bile taraflardan bir tarafa 1-2, 2-1 gibi döner ve öyle de maç biter diye düşünüyorum. Burada da gene size 2-3 golü deneyeceğim. 1.76 gibi bir oranı var. Denemeye değer.
Hatta doğru biliyorsam bu maç MBS 3 olması lazım arkadaşlar. Bir tane daha böyle yanına böyle bir 2-3 gol bulduk mu 6.5-7 oranı bulur. Onun için mutlaka denenir arkadaşlar. Neden olmasın, denemesi gerekiyor. Evet. Bir diğer maçımızda saat 20.10'da İsveç'ten devam ediyoruz. Hammarby Degerfors bence günün en güzel ve en keyifli maçlarından bir tanesi gibi duruyor. Şimdi Degerfors sezona en azından benim beklediğim kadar böyle hızlı bir giriş yapamadı. 10 maçta 5 mağlubiyet aldılar. Bir beraberlik, 4 tane galibiyet aldılar arkadaşlar. Fakat gol atma ve gol yemezler. Herhangi bir sıkıntı yok. Gollerinde devam ediyorlar fakat attıklarından daha çok yiyorlar arkadaşlar. Defanslarında çok büyük problemler var. Maçlarını açtım. Bu maçı çalışmadan önce açtım, bir 5'er dakika izledim özetlerini. Defansları çok alarm veriyor. Eğer bu defansta bir çözüm bulamazlarsa düşme hattında ya da böyle altlarda sezonu bitirebilirler. Mutlaka mutlaka defansa müdahale lazım. Takip edin. Eğer defansta müdahale başlarsa bu takım bize ekmek yedirir. Gollerini almaya devam ederiz. Ha, ben gene burada gollü mücadele bekliyorum. Hammarby zaten çok anlatacak bir şey yok. Hammarby evin iki tane atarı benim daha çok ön plana çıkarttığım bir tercihtir ve maçın aynı zamanda 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Hatta tüm <coughs> kamuoyunda bu maçı <clears throat> şeye de baktım. Avrupa'da oynanma listelerine. Bu maça 3.5 üst daha çok oynanmış arkadaşlar. 3.5 üstte tam tabii net değil ama rakamlar bayağı yüksek. <clears throat> Bu maç tüm dünya genelinde 3.5 üst oynanmış. 2.5 üstü alalım bir deneyelim dedim. Maçın böyle gene hızlı başlayacağını <laughs> ve ilk yarısından da gol sesinin çıkabileceğini düşündüğümden dolayı ben Hammarby'nin ilk yarı gol atarını mutlaka kuponumun birinde deneyeceğim. 1.39 gibi bir oran var. Denemeye değer diye düşünüyorum. Evet, son maçım ve son kez de beğenileri hatırlatalım. Saat 21'de Almanya Playoff'a gidiyoruz. Elversberg Heidenheim'ı ağırlıyor. Geçen haftaki maçlarında 2-2 berabere kaldılar. Sanki bu sefer de böyle <coughs> gelişemeyecekler gibi düşünüyorum arkadaşlar. Gene böyle maç beraberlik kokuyor. Maç sonu 0 3-11'den denenebilir. Hatta ben böyle 1-1'de böyle kalabileceğini düşünüyorum. 1-1, 2-2 gibi kalır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var da tabii ki gol bahsi olarak daha çok ön plana çıkartıyorum. Maç sonu 0'ı da 3-11'den mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hatta gelin bunu 1.5 üzerinde maç sonu 0 alalım. Oran 4-4.5 civarında olur. Neden olmasın, deneyelim. Zaten düşük misli oynayacağız. Bari oran aldığımıza değsin derim arkadaşlar. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak.
Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans diliyorum.